Selamlar herkese. Bugün e, gördüğünüz üzere on altı Kasım Salı ve e, yarın Spider-Man No Way Home fragmanı, ikinci fragmanı yayınlanacak. Ve maalesef ki zaman dilimi ve zaman farkından dolayı e, Türkiye'de çok alakasız bir zamanda fragmanı e, göreceğiz. O da yaklaşık e, şu an e, hesaplara e, baktım ben de hatta e, yaklaşık dört buçukta gece sabaha karşı dört buçukta e, fragman gelecek. E, heyecanlıyım tabii ki de e, alarm kurup kalkacağım ve bu anı hep beraber zaten görmüş olacağız. Ben dedim ki bu andan önce bir vlog çekeyim. Vlog tarzı bir video olsun. Gerçekten çok heyecanlıyım çünkü bu konuda ve bunu çok uzun zamandır bekliyorum. İlk fragman evet bize birçok şey verdi ama şu anda artık bir noktada Tobey Maguire ve Andrew Garfield'ı artık görmek istiyoruz. Görmesek bile en azından onların varlığına dair bir kanıt, bir ses, bir görüntü, herhangi bir şey bize yetecek. <clears throat> Zaten e, şu anda da birçok yerde, Los Angeles'ta birçok e, mekanda e, hepsini görüntülediler. Tobey Maguire, Tom Holland, <clears throat> Andrew Garfield, Benedict Cumberbatch, Zendaya hepsinin e, belirli yerlerde, belirli zamanlarda aynı mekanlarda bulunduğu görüntülendi Los Angeles'ta. Artık birazcık da belli yani belli ki galaya zaten beraber katılacaklar. Ama yine de içimizde her zaman bir kuşku var. O yüzden fragmanı görmeden de bir şey söylemek istemiyorum. Neyse şu an zaten bugün, bugün olmuyor aslında, yarın olacak. Ee, sabaha karşı dört buçukta tekrardan görüşürüz. Evet, burada şu anda ekiptekiler Spider-Man No Way Home'un ikinci fragmanını inceleyip reaksiyon vermişler. Bunu bize heyecanlandırmak için yaptıklarına eminim. Verdikleri tepkiler de çok hoş ama sizler de görün. Hatta açıp kendiniz de izleyebilirsiniz.
We're about to watch the new trailer. I'm quite nervous, actually.
Oh, oh, get it!
Oh!
Oh! Oh, do it, my guy.
Wow. You see
Oh, wow. Oh, oh my goodness, we got that.
With the stunt. With the stunt.
Woo!
No, that's hard.
Yeah, that's, oh, <laughs> the gator.
That looks that looks
Whoa! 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 People are gonna go crazy when they see that bit. Oh my goodness.
Evet, o da zaten fragmanı gördüğümüzde delireceğimizi söylüyor ve zaten trailer'da tomorrow. Bakalım neler olacak. Evet, artık bu saatte uyanmadım da demem. Evet, şimdi şu ışığı da bir açayım birazcık. Aydınlanalım.
Gerçekten direkt kalkıp şu anda bu videoyu çekiyorum. Şu an saat dört yirmi dört. Hala bir şey yok. Muhtemelen buçukta gelecek. <clears throat> Şimdi gördüğünüz gibi zaten e, biraz uykum var. Yeni uyandığım için e, bazı şeyleri kaçırabilirim. Gayet normal. O yüzden bu böyle bir first e, reaction olarak hani bir video olur. <clears throat> Olabilir yani, ben de bir e, Allah'ın kuluyum. Ben de bir şeyleri kaçırabilirim.
What up, guys?
Bir sesini de kısayım biraz. Neyse bakalım, şimdi şöyle dursun. Zaten bekliyoruz şu anda fragmanın gelmesini. Ben de direkt geldiği an söyleyeceğim. <clears throat> Şu anda beklemedeyiz. Çok heyecan. Ben dün gece gerçekten heyecanla uyuyamadım neredeyse yani. Beklerken, böyle düşünürken falan. <clears throat> Gerçekten bu fragmanda istediğimiz şeyler verilmezse hiç hoş olmayacak. <clears throat> Neyse bakalım. Çok heyecanlı şu anda. Ya muhtemelen buraları hızlandıracağım zaten. Gidip bir su alayım. <clears throat> Aa, evet. Suyumu da aldım. Hala gelmemiş. Çok güzel. <clears throat> Elim ayağım titriyor yemin ederim. Ay, çok heyecanlıyım. Ya çok gerçekten. Yani Tobey'nin Spider-Man'iyle büyümüş biri olarak. Yani böyle bir anı, bütün Spider-Man'lerin, bütün Spider-Man'lerin gelişim anını görmüş biri olarak şu anda böyle bir şeye tanıklık ediyor olmak çok ayrı bir şey. Yani benim için en azından öyle. Bu konuda ne kadar heyecanlı olduğumu anlatamıyorum yani. İnsanlar anlamakta zorlanabiliyorlar bazen işte. Niye bu kadar hani şey, heyecanlısı falan. İşte öyle olmuyor. Çok ayrı bir şey. <clears throat> Çok ayrı bir yeri var Spider-Man'in gerçekten. Benim için, çocukluğum için, geçmişim için çok önemli yani. Ve şimdi üçünü bir arada görmek müthiş bir şey olacak. Hadi artık gel artık. Heyecandan öleceğim şimdi. Ben bu arada sayfayı yenileyemiyorum tablette. Umarım bir şey olmuyordur.
What up, guys? We're about to watch the new trailer. I'm quite nervous, actually.
Yok ya, olsa gelirdi. Evet, son bir dakika, şu an yirmi dokuz geçiyor. <clears throat> First reaction'ı bu şekilde kaydediyor olmak bile beni çok heyecanlandırıyor. Birazcık şöyle durayım da izlerken bu tarafa koyarım muhtemelen. Allah'ım heyecandan şimdi <clears throat> ağlayacağım. Gelmiyor. otuz da olmadı gerçi. Neyin acelesi bilmiyorum ama. Herhangi bir sınav için bile bu kadar heyecanlanmamıştım galiba. Hadi artık otuz oldu. otuz oldu. Hadi. <clears throat> Evet geldi. Wow, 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 wow.
Ever since I got bit by that spider, I've only had one week where my life has felt normal. That was when you found out.
When you botched that spell where you wanted everyone to forget that Peter Parker's Spider-Man, we started getting some visitors from every universe.
Hello, Peter. You're not Peter Parker.
I'm sorry, what was your name again?
Doctor Otto Octavius.
<laughs> Wait, no, seriously, what's your actual name?
There are others out there. We need to send them back. So, Scooby-Doo this crap.
You know, all this is kind of your mess. I know a couple of magic words myself, starting with the word please.
Please, Scooby-Doo this crap.
<laughs> Evet, bir nevi geri gönderiyorlar hepsini teker teker ama.
Flying out into the darkness to fight ghosts.
Aa!
What do you mean?
They all die fighting Spider-Man. It's their fate. I'm sorry, kid.
Yeah, me too.
Don't.
Look, there has to be another way.
There isn't. They're a danger to our universe.
You're not gonna take this away from me.
Uf.
Peter, you're struggling to have everything you want while the world tries to make you choose.
Çok güzel.
This is all my fault. I can't save everyone.
Yapmayın artık bu anı ya. Bu anı yaşatmayın artık. Hadi.
It's happening!
They're starting to come through, and I can't stop them. December seventeenth, exclusively at movie theaters. Tickets on sale November twenty-ninth. Spider Monday.
Nerede oğlum Spider-Man'leri niye görmedik? Şimdi kafayı yiyeceğim ama. Gerçekten kafayı yiyeceğim. İlk öncelikle şunu söyleyeyim. Bütün kötüleri gördük. En azından ee, bu konu halloldu. Bu konu bitti. Tamam, bütün kötüler var. Hiçbir sıkıntı yok. <clears throat> Ee, ama neden yani neden Spider-Man'lere dahil dair bir şey yok? Ve fragman gerçekten çok uzun. üç dakika fragman.
Ever since I got bit by that spider, I've only had one week where my life has felt normal. That was when you found out.
When you botched that spell where you wanted everyone to forget that Peter Parker's Spider-Man, we started getting some visitors. From every universe. Hello, Peter. You're not Peter Parker.
Evet, burada zaten anlıyoruz. Ama ben yine anlamadım yani. Tobey'den bahsediyor olması pek olası değil. Çünkü Tobey'nin evrenindeki Doktor Octavius ölmüştü. Bu farklı bir Doktor Octavius ve farklı bir Spider-Man'den bahsediyor. Sen Peter Parker değilsin demesi gayet normal. Çünkü zaten farklı bir universe'den geliyor.
I'm sorry, what was your name again?
Yani kaçı...
Doctor Otto Octavius.
Doktor Octavius'la saç dalga geçiyor olmaları çok saçma.
Wait, no, seriously, what's your actual name?
There are others out there. We need to send them back. So,
Yani bunları zaten Doctor Strange'in de büyüsünü kullanarak e, geri gönderiyorlar tek tek.
Scooby-Doo this crap.
You know, all this is kinda your mess. I know a couple of magic words myself, starting with the word please.
Oğlum Doktor Octavius şey aman Doctor Strange'e ne yapmışlar ya?
Please, Scooby-Doo this crap. You're flying out into the darkness to fight
Tamam, James, James Jonah Jameson'ı da görmüş olduk böylece fragmanda.
ghosts.
What do you mean?
They all die fighting Spider-Man. It's their fate.
I'm sorry, kid.
Yeah, me too.
Don't.
Tamam, çalmaya çalışıyor. Ama Doctor Strange izin vermiyor tabii doğal olarak.
But there has to be another way. There isn't. They're a danger to our universe.
Yani sonuçta bu evrene, bunların bulunduğu evrene zarar verdiği için bunları düzeltmesi gerektiğini söylüyor. Gayet normal.
You're not gonna take this away
Electro'yu görüyoruz. Çok havalı olmuş. Aşırı havalı olmuş yani. Gerçekten.
from me.
Ama burada bir Doktor Octavius'a karşı bir saldırı var. Tam olarak Doktor Octavius bunların tarafında. Yani başta bunların tarafında değil sanırım ama olayları e, onlara açıkladıkları zaman sanırım bunların tarafına geçiyor. E, sen Peter Parker değilsin dedikten sonra muhtemelen oturup konuşmaya başlıyorlar ve anlaşılıyor ve sanırım Doktor Octavius bunların tarafında.
Peter, you're struggling to have everything you want
Evet, Goblin'i görüyoruz. Müthiş. Harika olmuş. Harika.
while the world tries to.
Orada bir maskesiz Goblin var. Çok hızlı geçiyor. Tam göremedim onu. Burada evet Lizard'ı görüyoruz. Ee, Electro'yu ve Sandman'i. Üçünü yan yana görüyoruz. Wow. Çok iyi. Ve bizim Spider-Man'imiz.
It's all my fault. I can't save
Ama çok iyi ya.
everyone.
Ve burada üçünün, üçünün üstüne atlıyor. Ya böyle bir şey olabilir mi? Burada bir burada bir terslik olmalı. <laughs> Nerede diğer Spider-Man'ler? Her şeyi kırpmayın artık ya. Burada diğer Spider-Man'ler de olmalı ya. Of. Ve burada yine bir ee, Spider-Man'in korkulu rüyası yaşanıyor. Her Spider-Man'de gördüğümüz. Ve buradaki demirlerin aynısı yine Andrew'ın e, yayınlandığı, e, leaked edildiği o görüntünün bulunduğu mekana çok benziyor. Muhtemelen şu, o an oradalar yani. Şu anda da ekrana koyacağım. Kendim de bir bakmaya çalışıyorum bir yandan. Yani şu an bunların bulunduğu ve demirlere tutunduğu yerle çok büyük ihtimalle aynı yer. Onları göreceğiz yani. Ve Ned'i, Ned'i göremiyoruz. Ned de aslında orada düşecek gibi oluyor. Demire tutunuyor ama
What's happening? They're starting to come through, and I can't stop them. December seventeenth, exclusively in
ve Doctor Strange bile durduramıyor en sonunda. Bunu görüyoruz. Ama bize yani şu anda e, Yani bakıyorum, yorumlara da bakıyorum bir yandan. Yani evet, sonuçta yani e, Tobey ile Andrew'u göreceğiz arkadaşlar. Ağlamayalım. E, bu konuda bir şüphemiz olmasın bence. Çünkü zaten hepsiyle baş etmesi mümkün değil. Yani orada üç tane kötü karakter var. E, aynı zamanda Green Goblin var. E, Octavius'un birazcık daha onların tarafında olduğunu anlıyoruz zaten. Bu kadar kötüyle tek başına savaşmayacak. Bakalım bizim diğer Spider-Man ne zaman gelecek bilmiyorum ama aklımda şöyle bir şey var. Bu belli ki yani Tom Holland'ın Spider-Man'i belli ki çok büyük dayak yiyecek yani. Ağzına sıçılacak ve bunlar yani son anda falan yetişecek muhtemelen. E, şu anda öyle hissettim yani. E, fragman çok güzel bu arada. E, çok fazla da bir detay göremedim. Sahneler çok hızlı geçiyor ama e, yarın sabah da daha detaylı incelerim. Eğer çok önemli bir şey görürsem bir video daha çekerim ama şu anda bütün kötüleri görmemiz e, ve bize verdiği birkaç e, sahneyi dışında konuşacak aslında pek de bir şey yok gibi. O e, Gwen, e, Andrew'un Gwen'i kurtardığı sahne gibi bir sahne yapmaları işte her Spider-Man'de oluyor yani. Tobey'nin Spider-Man'inde de e, Mary Jane'i Green Goblin aşağı bıraktığında da aynı şey yaşanmıştı. Bütün Spider-Man'lerin şeyi galiba bu. E, laneti hepsini buluyor yani bir şekilde. Ama çok güzel görünüyor. Bakalım, umarım e, Spider-Man'leri görürüz. Yani şu anda bu fragmanda onlara dair herhangi bir şey alamadığım için birazcık mutsuzum. Yani herhangi bir şey, bir ses, bir gölgesini görsek <laughs> yeterdi yani. Ama neyse. Şimdi evet, bu arada e, Sony'nin orijinal e, sitesinde de filme gitmeden öncenin yorumunu gördüm. M J de mi ölüyor şimdi Gwen gibi demiş. <laughs> Onun yorumu neden burada bilmiyorum. Şu an hangi kanaldayım ben? Sony'den izlemişim. <laughs> Yani bilemiyorum. Spider-Man konusunda maalesef e, beklediğimizi alamadık fragmandan. Çok özür diliyorum. Daha böyle heyecanlı çığlık falan atmak isterdim yani. Ama öyle bir şey olmadı. Neyse, bütün kötüleri çok net bir şekilde artık gördük, biliyoruz ki varlar. Ve biliyoruz ki Tom hepsiyle tek başına savaşamayacak. Ee, diğer Spider-Man, Spider-Man'leri göreceğiz kesinlikle. Sadece bize filme bir şeyler saklamak istemişler. Aslında iyi mi yapmışlar, kötü mü yapmışlar tam olarak bilemiyorum. Ama fragman çok güzeldi. Ee, Spider-Man'leri saymazsak gerçekten çok güzel görünüyor. Ee, üçlemenin en iyisi olacak gibi.
Bakalım hep beraber göreceğiz. Neyse ben de şimdi birazcık e, yorum falan okuyup ya da arkadaşlarımla konuşup muhtemelen yatacağım. Dediğim gibi önemli bir detay görürsem bir video daha çekerim ama çok büyük ayrıntılar olduğunu zannetmiyorum. Bakalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kısacık bir şey eklemek için, son bir şey daha eklemek için videoyu böldüm ama e, incelerken işte internette falan gezinirken bir şeylerden bahsettiler. Bu önemli bir detay gibi. E, bu sahnede gördüğünüz gibi üç karakteri Tom Holland'la savaşırken görmüştük. Zaten ben de incelemiştim. Ama burada gördüğünüz gibi hani çok ayrık bir şey var. Yani evet burada kum adamın üzerine doğru atlıyor Tom. Ama yani Lizard'ın ve Electro'nun gittiği yerler tamamen ayrık. Yani şu kısımlar dolu olmalı yani. Şurada Andrew ve şurada Tobey olmalı yani. Çünkü şu anda hepsi güya Tom'un üzerine gidiyor ama şu ikisinin Tom'la hiçbir alakası yok. Ve burası da o demirli kısım dediğim gibi Andrew'ın leaked fotoğraflarının, videolarının çıktığı yer. Çok büyük ihtimalle burası. Ve burada bir kesme işlemi yapılmış bence. Bazıları burada Lizard'ın yumruk yediğini söylüyor. Öyle bir görüntü var ama muhtemelen editlenmiş bir görüntü o. Çünkü ben çok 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 yavaşlattım. Ona rağmen öyle bir sahne yok yani burada kesiliyor. Yani bu sadece küçük bir detaydı. Bunu da eklemek istedim. Görüşürüz <laughs> tekrardan.